Aşağıdaki Venn şemasında fotoototrof ve kemototrof canlılara ait özellikler ilişkilendirilmiştir. Buna göre T, A, K olarak harflendirilen özelliklerle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır şeklinde sorumuz. Evet, fotoototrof canlılara T, yani sadece fotoototrof canlılarda görülen olay. Kemototrof canlılara ise K, ortak olana ise A harfleri verilmiş. Şimdi sırasıyla bakarsak A şıkkında T diyor, ışık enerjisi kullanarak A T P sentezinin gerçekleşmesi. Evet, sadece fotoototrof canlılarda gerçekleşir. Dolayısıyla doğru. B'de ise A karbondioksit indirgenmesi, yani hem fotosentezde hem kemosentezde karbondioksit indirgenmesi gerçekleşir. Dolayısıyla bu da doğrudur. Ortaktır. Onun için A doğru bir eşleştirme. C'de ise K inorganik madde oksidasyonunun gerçekleşmesi. Arkadaşlar kemosentezde inorganik madde oksidasyonu gerçekleşir. Yani şuraya da yazayım tekrar. E, iki aşamalı zaten. Birinci aşamada bir inorganik e, bileşik oksitlemesi gerçekleşir ve neticede yeni bir inorganik e, bileşik oluşur ve enerji açığa çıkar. Enerji. E, dolayısıyla daha sonra ikinci aşamada ise bu enerji karbondioksit ile suyun e, birleştirilmesinde ne yapılır? Kullanılır ve organik besin sentezi yapılır. Dolayısıyla K, e, burası kemosentez diyelim. Evet, kemosentez. Fotosentez bir tane örneğini yazalım. E, fotosentezde de arkadaşlar karbondioksit ve su ne yapılıyordu? Işık enerjisi kullanılıyor ve klorofil mutlaka olması gerekiyor ve neticede organik besin sentezi gerçekleşiyor. Su kullanıldığı için de oksijen açığa çıkıyor. Ee, başka bir fotosentez reaksiyonu daha yazalım. Mesela karbondioksitle H iki S kullanılır. İşte ışık enerjisi, klorofil burada görüyoruz ve yine organik besin sentezi gerçekleşiyor. H iki S kullanıldığı için de atmosfere kükürt gazı verilmiş oluyor. Şimdi dolayısıyla e, inorganik madde oksidasyonu kemosentezde olur. E, dolayısıyla bu da doğru bir eşleştirme. T'de ise klorofilin ışığı soğurması. Evet, klorofil e, ışık klorofil tarafından soğurulması e, fotosentezde olur. Bu eşleştirme de doğrudur. K diyor, yani kemosentezde e, suyun fotolize uğraması. Fotoliz ışık enerjisiyle suyun parçalanması. Yani kemosentezde arkadaşlar ışık enerjisi kullanılmadığından dolayı bu yanlış olur. Yani burası T olması gerekirken K verilmiş. Dolayısıyla hangisi yanlıştır diye sorulduğu için eşleştirmelerden cevabımız da E şıkkı olur.